Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından koronada geliştirilen önlemler kapsamında bazı illere yasaklar getirildi. Bunlardan bir tanesi Adıyaman. Adıyaman'da 65 üstü olanlara belirli saatlerde sokağa çıkma yasağı getirildi. Antalya'da da aynı şekilde 65 yaş üstü olan vatandaşlara saat 10.00 ile 17.00 saatlerinde sokağa çıkabilecek, diğer saatlerinde yasak geldi. Çankırı'da ise belirli bölgelerde pazar yeri, park, bahçe gibi alanlarda sigara yasağı gelirken 65 yaş üstü ise 11.00 ile 15.00 arasında toplu taşıma kullanımına izin verilecek denildi sadece. Erzincan'da da aynı şekilde 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlara 11.00 ile 18.00 saatleri arasında dışarı çıkma yasağı geldi. Mardin'de de 65 yaş üstüne 10.00 ile 20.00 haricinde sokağa çıkma yasağı getirildi. Yalova'da da 65 yaş üstüne 09.00 ile 20.00 saatleri haricinde sokağa çıkma yasağı getirildi. Yalova'da 18 yaş altında olan çocuklara ise 20.00'dan sonra velisi olmadan sokağa çıkma yasağı getirilen iller arasında yer aldı. Yasak gelen iller bu şekilde. Bu illerin artacağı ve bazı illerin de eklendiği bilgisi geldi. Bu iller açıklandıktan sonra tekrardan yasak gelen illeri sizinle paylaşacağız. Yorumlar sizin. Yasak gelen iller bu şekilde. Hangi yasakların geldiği, kimlere geldiği de bu şekilde açıklanmış durumda bakanlık tarafından. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.